Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah'ın yardımıyla çizgi film çalışmasına başladık. Maksadımız Rabbimizin rızasını kazanmak ve çocuklarımızın İslami hassasiyetle yetişmesidir. Allah'ın izniyle dün ilk bölümü paylaştık hamdolsun, elhamdülillah. Ama yorumlarda bazı kardeşler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin resim yapmak ve suret yapmakla alakalı hadislerini yazdılar bana. Nasihat etmek için nasihat babında bulundular kardeşlerimiz. Yani iyi niyetle bunu yaptılar. Ben de o kardeşlere cevaben dedim ki ben inşallah bununla ilgili bir paylaşım yapacağım ve buradan size paylaşacağım YouTube'dan. Öncelikle programımıza hoş geldiniz hocam. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Beni kırmadınız. Davetimize icabet ettiniz. Allah sizden razı olsun. Hocam ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ee, sorum şu olacak. Yani sorumu sorup mikrofonu size vereceğim inşallah. Sorum şu hocam. Ee, İslam'da çizgi film yapmanın hükmü nedir? Allah razı olsun hocam size.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Öncelikle Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. İnşallah bereketli bir çalışma olur. Şimdi ben e, şunun üzerinde duracağım inşallah. Çizgi film demiş olduğum şey muasır bir meseledir. Yani günümüzde teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkmış olan bir meseledir. Ben genel olarak şunun üzerinde e, duracağım. İslam hukukunda, İslam dininde suret ve tasvirin hükmü ve bu konuda tafsili bazı meseleler üzerinde inşallah durmaya çalışacağım. Çünkü zaten günümüzde çıkan çizgi filmler ve muasır İslam alimleri zaten bu minval üzere değerlendirmişler. Bu haseple biz genel olarak İslam hukukunda suret ve tasvirin hükmü ve bunun bazı altında yatan fer'i meseleler, bunlar üzerinde durduğumuz zaman bu mesele de ne olma, olmuş olacak? Aydınlanmış olacak Allah'ın izniyle. Şimdi asıl bir hüküm olarak İslam hukukunda suret ve tasvir demiş olduğumuz şey caiz olmayan, İslam şeriatının haram saymış olduğu hususlardan bir husustur. Nitekim aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. İnne min eşedden nasi azaben yevmel kıyameti lezine yuşebbihune bi halkillah. Kıyamet günü de insanların en şiddetli azap görenlerinden bir kısmı da kimdir? Onlar Allahu Teala'nın yaratmış olduğuna şibh eden, yani benzeten kimselerdir. Yani Allahu Teala insanoğlunu var etmiş, canlı bir varlık olarak yaratmış. Peygamber Aleyhisselam diyor ki en şiddetli azap görenlerden bir tanesi de kimdir? Ona benzetenlerdir.
Yine başka bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmaktadır. İnnellezîne yasna'ûne hâzihi suvar, bu suretleri yapanlar var ya diye, bu suretleri yapan kimseler değil, yuazzebûne yevmel kıyame. Bunlar kıyamet günü azaba duçar olurlar diye. Azap görürler diye. Ve kîle lehum. Ve onlara şöyle denilir. Ahyu mâ halaktum. Ey ahyu mâ sana'tum manasındadır. Yani bu halk ettiklerinizi, bu sana ettiklerinizi, bu ortaya koymuş olduğunuz suretleri canlandırın, bunlara hayat verin, bakın yapabilir misiniz diyecek diye Allah-u Teala onlara Aleyhisselatü Vesselam. Yine meşhur olan bir kıssadır, uzun bir kıssada. Cibril Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ne buyuruyor? Dedi ki İnnene la nedhulu beyten fihi kelbun ve la sura. Bizler içerisinde köpek ve suretin bulunmuş olduğu yerlere girmenek. Bu şekilde baktığımız zaman bu ve daha birçok gelen eserlerden bakıldığı zaman genel manada İslam hukukunda suret ve tasvir demiş olduğumuz şey nedir? Caiz değildir. İslam şeriatının haram saymış olduğu amellerdendir. Ancak bazı durumlar vardır ki İslam alimleri bunun üzerinde konuşmuşlar, tartışmışlar, ihtilaf etmişler. Ne açıdan ihtilaf etmişler? Bu tür hususlar bu nehivari hükmün altına girir mi? Ya da bu, bu, bu buna dahil midir, değil midir? Bunun üzerinde ne yapmışlar? İslam alimleri tartışmışlar. Bu meselelerden bir tanesi de nedir? Bu meselelerden bir tanesi de çocukların kendilerine suret ve tasvirden müteşekkil olan, yani suret şeklinde olan oyuncaklar edinmesi ve bunlarla ne yapmasıdır? Bunları kendilerine oyuncak edinme. Bunun hükmü üzerinde İslam alimleri ne yapmışlar? Konuşmuşlar ve tartışmışlar. Bu konuda ihtilaf etmelerinin sebebi nedir? İmam Müslim'in sahihinde geçen rivayette Hazreti Ayşe validemizden bahsedilirken denilmektedir ki enneha kânet tel'abu bil benâti inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. O yani Hazreti Ayşe validemiz Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin yanında oyuncak bir bebekle de oynardı diye. Demek oyuncak bir bebekle ne yapmış? Ayşe validemiz oynamış. Hatta bir rivayette deniliyor ki farasun lehu cenahan. Bir attı değil, bir at vardı. İki tane kanadı olan bir at. Kendisi bu böyle bir suret ve tasvir şeklinde bir oyuncağın olduğundan bahsediliyor. Buna bakıldığı zaman bu neyi gösteriyor? Bu çocuklar için kişinin suret ve tasvir şeklinde olan oyuncaklarla çocukların hemhal olmasının ne olduğunu, caiz olduğunu gösteriyor. Bazı İslam alimleri bu Hazreti Ayşe'nin hakkında nakledilen ve buradan sonuç olarak çıkan çocuklar için bunun caiz olduğu şeyinin, bu konuda gelen bu rivayetin ve bu hükmün mensuh olduğunu, nesh edilmiş olduğunu söylemişler. Yani az önce bahsetmiş olduğumuz hani tehdit vari olan hadisler Bu hadisi nesh etmiş olduğunu söylemişlerdir. Ancak bu doğru kabul edilen bir görüş olmamıştır. Niye? Çünkü bizim bir meselede, bir hükümde, bir konuda nesihten söz edebilmemiz için öncelikle o konuda bazı durumların tahakkuk etmesi gerekir. Bunlardan bir tahakkuk etmesi gereken hususlardan birisi şudur. Alimler demişlerdir ki لَا بُدَّ اَنْ يُعْلَمَ تَارِيخِهِمَا. Yani o nesih söz etmiş olduğumuz rivayetlerin tarihlerinin bilinmesi lazım. Yani hangisi önce, hangisi sonra söylenmiş, bunun bilin, biliniyor olması lazım. Niye? Çünkü nesih demiş olduğumuz şey nedir? Usulcüler demişlerdir ki رَفْعُ حُكْمُ الشَّرْعِيِّ السَّابِقِ بِدَلِيلِ الشَّرْعِيِّ الْمُتَأَخِّرَةُ عَنْهُ. Daha sonradan gelen şer'i bir hükmün kendisinden önce gelen şer'i hükmün e, hükmünü ortadan kaldırmasıdır. Dolayısıyla nesihten söz edebilmemiz için ne olması lazım? Hangisi sonra gelmiş? Bunun bilinmesi lazım. Burada da bu durum söz konusu değildir. Bu tahakkuk etmesi gereken nedir? Birinci husustur. Nesihten söz edebilmemiz için tahakkuk etmesi gereken ikinci husus ise şudur. Usulcüler demişlerdir ki en-neshu innema yekunu beynel ameyni evil hasseyn. Nesih demiş olduğumuz şey ancak ya iki umumi nas arasında ya da iki hususi nas arasında olması gerekir. Ami tabirle izah etmemiz gerekirse bundan kastedilen şey nedir? Bundan kastedilen şey şudur. Bizim bu konuda nesihten söz edebilmemiz için hadislerin şöyle olması lazım. Birinci hadis bize değil ya, işte tasvir haramdır. İkinci hadisin de yine umumen gelip tasvir helaldir demesi lazım. Nesihten söz edebilmemiz için bu olması lazım. Ancak bu hadisler arasında bu da yok. Tasviri yasaklayan nas umumidir. Ancak bunun caiz olduğunu ifade eden şey ise hususidir. Burada nesihten söz etmek yerine usulü şu kaide ve şu kural zikredilmesi daha münasip görülmüştür. O da nedir? Yuhmelul umum alel husus ve yufhemu ala zalik. Umumi olan nas'ı hususi olan nas'ı hamledeceksin ve bunu bu şekilde anlayacaksın. Umumi nas, hususi nas'ı hamletsen ne oluyor? Şu oluyor. Tasvir genel olarak caiz değildir. Ancak çocukların oyuncaktan şey edinmeleri nedir? Oyuncak bebek edinmeleri caizdir. Bunu bu şekilde ne yapar? Buna hamlederek anlar. Ve bu şekilde yaptığımızda ne ortaya çıkmış oluyor? Bu noktada zaten alimlerin de genel olarak kabul etmiş olduğu görüş odur. Çocukların oyuncak bebek edinmeleri nedir? Bununla oynamaları, bununla hemhal olmaları nedir? Caizdir. Bazı alimler bu küçük yani azınlıkta kalan bir grup alim bunlar da ne demişler? Bu hüküm demişler kız çocuklarına hastır. Çünkü Hazreti Ayşe validemizden bahsediyor. Hazreti Ayşe validemiz de kızdır. İşte demişler ki bu kız çocukları içindir. Buna niye bu şekilde yaklaşmışlar? Demişler ki innena la nahrucu anil asli illa bil kadri ma caet bihi sünnet. Biz şeriatın bize koymuş olduğu temel asıllardan ancak sünnetin bize göstermiş olduğu, yani ne kadar sünnet bize ruhsat vermişse o kadarıyla yetiniriz.
Onun fazlasına çıkmak diye bunu bu şekilde söylemişler. Kız çocuklarına has demişler. Ancak bu da doğru kabul edilen bir görüş olmamıştır. Niye? Çünkü buna caiz diyen İslam alimleri, yani çocuklar için caiz olduğunu söyleyenler bunu ne için söylemişler genellikle? Demişler ki innehu caizun li tedribihinne. Bunun caiz olması yani çocukların eğitimi, terbiyesi, yani gelişimi için caiz olan bir şeydir. Usulde genel kabul edilen kaide de şudur. El hukmu yeduru ma'a illetihi vücuden ve ademe. Hüküm her zaman var olup yok olması açısından illetine bakılır. Yani illet varsa hüküm var, yoksa hüküm yoktur diye değerlendirilmiştir. Bu şekilde bakıldığında yani illet olarak ortaya konulan şey onların eğitimi ve gelişimi için olduğu için e bu erkekte de olsa böyledir, kızda da olsa böyledir. Bu sebepten dolayı öyle bir taksimata gitmek çoğu ne değildir? Makul kabul edilmemiştir bu noktada. Ve genel olarak İslam alimleri e, şöyle bir şeyden bahsederler. Derler ki yurahhasu lis-sugari ma la yurahhasu lil-kubari. Yani e, büyükler için tanınmayan ruhsatlar küçükler için tanınır. Yani büyükler için olmayan ruhsatlar ne, nedir İslam hukukunda? Küçükler için vardır. Zaten bu mesele de nedir? Bu mesele de onun altında değerlendirilen meselelerdir. İslam alimleri, muasır İslam alimleri yani bu çizgi film demiş olduğumuz şey bundan farklı tutmamışlar. Yani bu geçmiş zamanda bugün şimdi şu ana kadar bu dakikaya kadar üzerinde konuşmuş olduğumuz suret, tasvir ve çocukların bununla hemhal olmasının hükmü genel olarak İslam alimlerin konuşmuş olduğu bu meseleden çizgi filmi ayrı tutmamışlar. Bunu da aynen bu minval üzerine ne yapmışlar? Değerlendirmişler ve bunda bir problemin olmadığını ifade etmişlerdir. Zaten e, yani bugün baktığımızda yani bunun cevazı yönünde ya da başka yönünde tenkitvari mesele ifadeler kullanan herkesin çocuğunun elinde bazen telefon olabilir. Kafirlerin ve müşriklerin yapmış olduğu çizgi filmleri izleyebilirler. Ya da oyun oynayabilirler. Orada da suret ve tasvirler var mesela. Bu hiç olmazsa onlara ne yapar? Onlardan da alıkoyucu bir durumdur. Onlardan da uzaklaştırıcı bir durumdur. Yani İslami hassasiyetlere yönlendirme babından da mesela güzel bir tutumdur. Yani İslam alimleri zaten dediğimiz gibi geçmiş dönemde üzerinde konuşmuş olduğumuz mesele üzerinde bir şey ne yapmamışlar? Görmemişler. Bunun caiz olduğunu söylemişler. Çizgi filmin de bu minval üzere değerlendirilmesinde yani şer'an ne yapılmamış bir mahsur görülmemiştir. Dolayısıyla bunun caiz olduğunu söylememiz mümkündür. Allah her şeyin en iyisini bilendir. Ve ahiru davanen elhamdülillahi rabbil alemin.
Allah razı olsun.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
Cümlemizden. Eyvallah. Allah razı olsun.